Enflasyon gerçekten çok büyük bir bela. Yani faizler dışında da kontrol etmek çok zor. Yani dünyada bir ülke yok ki enflasyonla mücadelesinde. Ben faizleri indireyim, üretimi arttırayım ve bir şekilde enflasyonu kontrol altına alayım modeliyle başarılı olmuş. Enflasyonun reçetesi kemer sıkmak. Enflasyonun reçetesi faizleri arttırmak. O yüzden IMF'e giden ülkeler bir şekilde çok ciddi acı reçetelerle karşı karşıya kalıyorlar. Türkiye bunları yapmadan yüksek kalkınma hızıyla ve yüksek enflasyonla bir şekilde yürütmeye çalışıyor. Fakat bunun bedelini Türkiye'de dar gelirli kesim ödüyor. Ve e, ya tabii ki dolarla para, e, para kazanan, dolar harcayan kesim şu anda belki e, Türkiye'yi ucuz bir ülke olarak görüyor. Ama her ay artan fiyatlar nedeniyle de bir yerden sonra o ucuzluk da duracak ve Türkiye gene eskiden olduğu gibi enflasyon nedeniyle pahalı bir ülke haline geri dönecek.